Bir öğretidir dedik. Peki öğreti nedir? Belli kuralları, kaideleri, temelleri olan bir yapı sistemidir. Bazıları mezhep diyor, tarikat diyor, inanç diyor. Hadi onlara katmıyorum. Başka başka vasıflar da dillendirenler var. Onların, bizim onlarla işimiz yok. Biz kadim Anadolu toprağında, Balkan yurdunda hep atalarımızın bize aktarmış olduğu geleneksel yapıda, geleneksel şekliyle bu güzel yolu sürmüşüz. Dolayısıyla herkesin görüşüne saygımız var ama Aleviliği baltalamak isteyen, yozlaştırmak isteyen, asimile etmek isteyenlere de kusura bakmasınlar. O kadar da uzun boylu değil. Burada bedeller ödenmiş. En büyük bedeli, en büyük kurban olan. Kurban diyoruz değil mi? Kurban bayramında kurban kesiyoruz. Kurban olabilmek, canını serine verebilmek. Biz İmam Hüseyin bu yolda kurban olmuşsa ondan başlayarak aynı ilkeler doğrultusunda Aleviliğin değerleri uğruna bir kere Ehl-i Beyt evlatlarının önemli bir kısmı kıyımdan geçirilmiş. Ve o felsefeyi savunan Hallacı Mansurlar, Seyit Nesimiler, Pir Sultan Abdallar, nice nice ulu ozanlar, erenler canını bu yolda seve seve vermişler. Niçin vermişler? Bu yol yaşasın, bu yol gerilemesin, karanlıkta kalmasın, bizi bastırmasınlar, asimile etmesinler, biz neysek o şekilde yaşayalım diye canından vazgeçmişler. Mücadeleci kimlikleriyle bize önder olmuşlar. Peki onlar neyi savunuyordu can dostlar? Bu eren dediğimiz, ozan dediğimiz, bu dede dediğimiz, baba dediğimiz, kamber dediğimiz insanlar neyi savunuyordu? Aleviliğin özünde ne var? Ne vardı? Alevilik nedir? Biz niçin Aleviyiz? Biz Tanrı'yı özümüzde gördüğümüz için Aleviyiz. Biz insanlığın ideallerini yaşattığımız için Aleviyiz. Can dostlar, ne diyor ulu kurucular? Ben size şah damarınızdan daha yakınım diyen bir yaratıcıyla karşı karşıyayız. Yunus Emre ne diyor? Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil diyor. Yani büyük Alevi ozanı, aynı zamanda bütün Anadolu insanının sesi olan Yunus Emre, belki bizim bildiğimiz Pir Sultanlar gibi nefesler yazmamıştır ama hep insanlık idealini dile getirmiştir. O bir Alevi ozandır can dostlar. Değerlerimizi, ozanlarımızı iyi tanıyalım, savunalım, sahiplenelim, vermeyelim. Daha düne kadar Yunus Emre'lere ve o büyük insanlara burun kıvıranlar şimdi işlerine geldiği için onları bizim insanımız diyor.
Niye nefeslerini yasaklıyordunuz, şiirlerini yasaklıyordunuz? Cennet cennet dedikleri birkaç melek, birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni diyen o Yunus Emre, o benliği yenmiş Yunus Emre, hak ile hak olmuş Yunus Emre, niye Alevi olmuyor da bir başka inançtan oluyor? Elbette ki Alevidir. İşte Tanrı'yı insanın özünde gören, tanrısallığı insanda bulan, ki haşa insan Tanrı değildir, Tanrı'nın yüceliklerine, vasıflarına, güzelliklerine sahip olabilir. Bu yolu sürenlere Alevi demişler. Hallacı Mansur ne demiş? Enel hak demiş. Hak Adem'de, insanın özünde Tanrı var demiş. Bu yüzden katledilmiş. Onun yolundan giden Seyyid Nesimi, Asrabatlı Fazlullah Hurufi ve nice insanlar, nice ulu ozanlar, bu inancın, öğretinin temel taşını teşkil eden insanlar hep bedellerini vermişlerdir. Aleviliğin güzelliklerini, öğretisini, felsefesini dile getirdikleri için baskı görmüşler, sürgün edilmişler, katledilmişler, eserleri yasaklanmış ve bu inanca sahip olan topluluklar da katliamlara uğramış, karalamalara maruz kalmışlar. Ama işte Aleviliğin diğer bir vasfı, hiçbir baskıya boyun eğmeden o öğretiyi yaşatabilme güçleridir can dostlar. Ben buyum diyebilmiştir. Yani cemini sürdürebilmiştir en karanlık çağlarda bile. Dedesine, pirine, mürşidine sahip çıkabilmiştir. İmam Hüseyin'in yolundan gidebilmiştir. Ve dolayısıyla Alevilik insan sevgisine, Tanrı'yı insanın özünde bulmaya dayanıyorsa bir diğer vasfı da hiçbir baskıya pabuç bırakmamasından, boyun eğmemesinden kaynaklanmıştır. Can dostlar, evet biz Aleviyiz. Aydınlık bir yolun yolcularıyız. Biz cem yaparız. Cem meydanı kurarız. Cem'de dar-ı mansur oluruz. Dar divanı kurulur. Orada insanlar ilk önce birbirleriyle barışık olup olmadıklarına göre değerlendirirler. Posta oturan, ki post bizde kutsaldır, on iki post vardır, on iki hizmet vardır, on iki imamları simgeler. Bu postlara oturmak kolay değildir. O postlara, o yola sahip olan, layık olan pirler oturabilirler. İşte o güzel pirlerin huzurunda pirimiz ilk önce buyurur, söyler. Ey canlar, razı mısınız birbirinizden? Rızalık makamıyla bu yola gidilir can dostlar. Rızasız lokma yenilmez. Rızasız bir adım atılmaz. Rızalık lazım. Kul kuldan razı ise hak da kuldan razıdır.
Kul kuldan razı değilse hak kuldan razı değildir. Bizim inanç sistemimizde Allah her şeyi affeder ama kulun kuldan olan hakkını affetmez derler. Bizde dardan indirme cemleri vardır bilirsiniz. Veya bir kişi hakka yürüdüğü zaman insanlara sorarlar. Bu sonsuzluğa uğradığımız canı nice bilirsiniz? Bu sonsuzluk alemine gidiyor. Bundan alacağı olan var mı, vereceği olan var mı, bir davası olan var mı? Çünkü onun da hakkını hak etmemiz lazım. O göçmüş gitmiş, dili yok. Ama onun yakınları var, bizler varız. Ve dile gelmek zorundayız. Onu o şekilde sonsuzluk ışık kaynağına, yaratıcısına doğru gönderebiliriz. Eğer bir yakını varsa, onu temsil eden bir müsahibi varsa, oğlu varsa, evladı varsa hiçbir kimse olmayabilir. Hepimiz bir müsahibiz aslında. Onun yanında bulunan bir insan da olsa onu temsilen, hiç kimsenin bir hakkı olmadığına delalet getirdikten sonra hakkımız helal olsun, hakkımız helal olsun, hakkımız helal olsun diyerek huzur buluruz. Onun da huzur bulduğunu inanırız. O sonsuzluk alemine böylece göçmüş olur. Demek ki razılık makamı var. Razı olacağız. İşte ceme başlamadan önce dede der ki birbirinizden razı mısınız? Birbirinizden küskün müsünüz, dargın mısınız? Birbirinizden alacağınız, vereceğiniz var mı? Hoş geldiniz canlarımız. Buyurun, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birbirinizden e, bir davanız yoksa dile gelin, meydana gelin der. Eğer davanız var da, içinizde bir şey var da bunu dile getirmiyorsanız onun vebali sizedir can dostum.